Arkadaşlar merhabalar. Biliyorum yoruldunuz. Çünkü gündem gerçekten çok hızlı değişiyor. Gazze'yi konuşurken, Ukrayna-Rusya savaşını konuşurken, altının yükselişini konuşurken şimdi Türkiye'yi yakından ilgilendiren bir konuyu konuşmak zorunda kalıyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimleri çok kritik. Demiştim ki bu seçimler çok kritik ve seçimlerden daha ziyade Kıbrıs'ta, Kıbrıs üzerindeki plan ve projelerle ilgili biliyorsunuz uzun süreden beri analiz yapıyorum. Maalesef bizim ana akım medyanın, bizim Türk medyasının aklı başına yeni geldi. Seçimler gündeme gelince onlar Kıbrıs'ı konuşmaya başladı. Efendim Kıbrıs üzerindeki işte Yunanistan'ın, İsrail'in emelleri, Orta Doğu ve Doğu Akdeniz'deki Türkiye'yi ilgilendiren yakın tehdit ve tehlikeler. Bunları konuşmaya başladılar. Oysa bizi takip edenler bilir. iki bin on yedi yılından itibaren bunları konuşmaya başladım. Dedim ki Türkiye'nin bekasını ilgilendiren ve Türkiye'ye yakın tehdit oluşturan, tehlike oluşturan çok önemli iki tane jeopolitik coğrafya var ya da bölge var. Birisi Kıbrıs, Kıbrıs ve çevresi Doğu Akdeniz, diğeri Suriye. Bu iki meselenin sadece Yunanistan'la Türkiye arasında, yani Kıbrıs meselesinden bahsediyorum. Diğeri ise Suriye'nin efendim işte Esad'la bilmem İran meselesi, Esad'la bilmem işte efendim eski yönetimi diyorum, İsrail meselesi ya da şimdiki yeni, yeni yönetimle işte Ahmet El Şara ile İsrail meselesi olarak asla görülmemelidir. Bu iki coğrafyadan Türkiye açık, net şekilde vurulmak isteniyor. Şimdi bundan bahsedeceğim ve Kıbrıs'taki seçimlerden özellikle Devlet BAHÇELİ çok kritik bir açıklama yaptı. Bakın Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan ve Sayın Devlet BAHÇELİ Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılan seçimlerle ilgili farklı görüşler bildirdiler. Cumhurbaşkanı Erdoğan kazanan kesimi Cumhurbaşkanlığı yani işte e, Cumhuriyetçi Türk Partisi lideri Tufan Erhürman'ı tebrik ederken Devlet BAHÇELİ çok kritik, derin bir mesaj verdi. Açık, net şekilde bakın şunu söyledi. Dedi ki Devlet BAHÇELİ, Kıbrıs Türklüğünün kaderi bu katılımla temsil edilmeyecek kadar e, temsil edilmeyecek durumdadır. Kuzey Kıbrıs Türk e, Parlamentosu acilen toplanmalı, seçim sonuçları ve federasyona dönüşüm e, dönüşün kabul edilemeyeceğini ilan etmeli ve Türkiye Cumhuriyeti'ne katılma kararı almalıdır.
Bu gerçekten de çok sert bir açıklama. Şimdi bu ne anlama geliyor? Birazdan anlatacağım. Devlet Bahçeli bu çıkışı niye yaptı? Bunun perde arkasında ne var? Ama öncelikle yaklaşan tehdit ve tehlikeden bahsetmek istiyorum. Bunu daha önce de defalarca söyledik. Şimdi değerli dostlar, bakın Kıbrıs biliyorsunuz bin dokuz yüz yetmiş dört harekatıyla, barış harekatıyla orada öldürülen, şehit edilen Türkleri kurtarmak ve oradaki bir soykırımı önlemek için Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapmış olduğu bir barış harekatıydı. Dolayısıyla burada tabii ki Osmanlı döneminde işte Tür-, Osmanlı'ya çok ciddi stratejik alan oluşturan, o bölgede çok stratejik bir bölge olan Kıbrıs zaman zaman el değiştirmiş ve şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti orada garantör ülke. Yani kim gelirse gelsin, birazdan bahsedeceğim. Sayın Devlet Bahçeli neden bu Tufan Erhürman'a karşı böyle bir şey söylüyor? Çünkü bunun bir perde arkası var ve dolayısıyla yaklaşan bir tehdit, tehlike var. Bunu görüyor. Değerli dostlar, bin dokuz yüz yetmiş dört harekatı adada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sigortası, sigortası olmuştur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gerek stratejik nokta askeri açıdan gerekse ekonomik açıdan Türkiye'nin hayati meselelerine ışık tutan ve Türkiye'nin jeopolitik konumunda çok stratejik bir bölge. Bir kere burada doğalgaz yataklarından bahsettim, petrol yataklarından bahsettim. İnanılmaz derecede enerji yatakları var. Dolayısıyla burada Haçlı donanmaları, Haçlı ordusu sürü halinde şu anda bu bölgede bulunuyor. Ve dikkat ederseniz Kıbrıs'ı Avrupa Birliği'ne zaten alıyorlar, toplu halde almak istiyorlar. Yani Güney Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile birlikte almak istiyorlar. Asıl nihai hedefleri de Kıbrıs'ı bir bütün olarak federasyon içerisinde NATO'ya dahil etmek istiyorlar. Şimdi böyle bir proje var ve Türkiye'yi buradan mahrum bırakmak istiyorlar. Zira özellikle İsrail, bakın bölgede Türkiye'yi vurabilecekleri, Türkiye'ye büyük tehdit, tehlike oluşturabilecekleri bir noktada Yunanistan'la birlikte, İngiltere ile birlikte, Fransa'nın hiçbir alakası olmamakla Fransa ile birlikte, Amerika ile birlikte bu bölgede üs kurarak Türkiye'yi karaya, Anadolu'ya hapsetmek istiyorlar. Ve gelecekteki bir savaş, açık net söylüyorum, Türkiye'nin önünü kesmek, Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki gelişmelerini heba etmek ve Türkiye kısacası bir kısmi savaşla büyük zarar vermek adına kullanabilecekleri nokta. Buraya yığınak yapıyorlar. Bunu yeni söylemiyorum ama maalesef bizim Türk basını ve televizyonlarda yorum yapanlar sadece Kıbrıs'ta seçim olunca bunu gündeme getiriyorlar. Oysa dediğim gibi iki bin on yılında NATO'nun İslam'la Savaşı kitabımızda bunu net olarak verdik. Kıbrıs Türkiye'yi kuşatma alanlarından biri haline getiriliyor. İsrail'in burada özellikle toprak satın alarak Ve burada yerleşim birimleri kurar, kurarak, turizm adı altında burada turistik bölgeler oluşturarak ve Yunanistan'la savunma işbirliği anlaşmaları yaparak Türkiye'ye karşı büyük bir kazanım elde etmek istiyor. Şimdi Gazze'yi yerle bir ettiler değil mi? Yani İsrail Gazze'yi vuruyor. Peki Gazze'yi vuran uçaklar nereden kalkıyor biliyor musunuz? Güney Kıbrıs Rum kesiminden kalkıyor. Peki İran'ı vuran uçaklar nereye geliyordu? Güney Kıbrıs Rum kesimine geliyordu. İsrail İran vurmasın diye sivil uçaklarını nerede sakladı? Güney Kıbrıs Rum kesiminde sakladı. Peki Kıbrıslılar İran'la yapılan on iki günlük savaşta nereye kaçtılar? Güney Kıbrıs'a kaçtılar. Kuzey Kıbrıs'ta da yerleri var. Şimdi değerli dostlar, biz dedik ki defalarca, bakın burada bir hareketlilik var. Kıbrıs'ı bir Filistin haline getirme planı var İsrail'in. Dolayısıyla burada acilen toprak satışı yasaklanmalıdır. Nitekim işte iktidar, devlet aklını başına aldı, bir müddet yasakladılar. Çünkü orada toprak alanların birçoğu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşıydı. Türkiye vatandaşı olanlar da var, Türk vatandaşı olanlar da vardı. Onların üzerinden tıpkı Filistin'de yaptıklarını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ve Güney Kıbrıs Rum kesiminde de yaptılar. İleriye gittiler. Yunanistan'la çeşitli askeri işbirliği anlaşmaları imzaladılar. Çeşitli tatbikatlar yapıyorlar. Niye? Türkiye'ye karşı bir savaş içerisine girerlerse ilk vuracakları yerlerden birisi, yani Kıbrıs'ı kullanarak, Rum kesimini kullanarak Türkiye olacak. Yani Türkiye'yi çok rahat vurabilmek, Türkiye'ye zarar vermek ve gerçekten de Türkiye'yi kuşatmak adı altında burada projeler geliştiriyorlar. İsrail orada sav- hava savunma sistemleri kurdu. Yeni üsler kuruyorlar. Mesela İngiliz üsleri var. Burada iki tane garantör ülke var. Birisi İngiltere, birisi Türkiye. Şimdi İngiltere üsleri hem İsrail'e hizmet veriyor, hem Amerika'ya, hem Yunanistan'a, zaten Yunanistan orada, hem Fransızlara veriyor. Doğu Akdeniz'e baktığınız zaman bir Haçlı donanması görüyoruz. Bu Haçlı donanmasının sebebi ne? Vay efendim işte Suriye'de DAEŞ'e karşı mücadele. Vay efendim işte Yemen'e karşı, işte Husilere karşı mücadele. Hayır arkadaşlar, artık uyanma vakti gelmiştir. Bu donanmalar, bu Haçlı sürüsü Türkiye'yi kuşatma adına Türkiye'yi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde etkisiz kılmak, Doğu Akdeniz'deki doğal gaz yataklarından uzaklaştırmak ve kritik su yollarında Türkiye'nin etkinliğini önlemek için orada bekliyor. Ve yeri zamanı geldiğinde Türkiye'ye hep birlikte saldıracaklar. Bunu hamaset olsun diye söylemiyorum.
Diğer coğrafya, diğer ikinci etkili coğrafya, kritik coğrafya Suriye'dir. Türkiye'yi iki bölgeden vurma hedefleri var, planları var. Suriye'de tıpkı e, Kıbrıs gibi, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi Türkiye açısından olmazsa olmaz bir bölge. Çünkü değerli dostlar buraya, burada kuracakları yapıyla, yani hangi yapı olduğunu biliyorsunuz. P K K, Y P G. Buradan Türkiye'yi yüz yıllara dayalı bir etnik yapı üzerinden savaşın içerisine sürüklemek ve yüz yıl birbirleriyle çatışan iki ayrı etnik yapı oluşturmak istiyorlar. Ve dolayısıyla Türkiye'nin içine dönük mezhepsel ve etnik yapıyı ayrışmayı sokarak bir iç çatışma, bir iç kaos çıkarmak istiyorlar. O yüzden Suriye meselesi sadece Suriyelileri ilgilendiren bir mesele değildir. Türkiye'yi çok yakından ilgilendiriyor. Şimdi burada gelelim Devlet Bahçeli'nin söylediklerine. Neden böyle bir sert açıklama yaptı? Değerli dostlar, şimdi biliyorsunuz Ersin Tatar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti açık ne şekilde destekledi. Tabii ki orada demokratik çerçevede yapılan seçimler var. Her zaman söylüyorum. Eğer demokrasi varsa, eğer seçimler varsa seçimlerle iş başına gelen kişileri başımız gözümüz üzerinde kabul etmemiz lazım. Yani seçim sonuçlarına kesinlikle ve kesinlikle tahammül etmek zorundayız, kabul etmek zorundayız. Fakat şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin saymış olduğum kritik özelliklerinin yanında bir de içeride çok ciddi mücadele verilmesi gereken iç sorunlar var. Bunlar şu şekilde. Bir kere AK Parti iktidarını özellikle iki bin beş yılından sonra Annan planıydı. Rauf Denktaş'a karşı yapmış olduğu işte olumsuz tavır ve yıllarca mücadelesini verdiği ve gerekirse canını ortaya koyan bir Rauf Denktaş rahmetli, Allah rahmet eylesin, yani kaldırıp bir kenara attılar. Kimse kusura bakmasın. Burada büyük hata yaptılar. Niye? Efendim işte iktidara ilk geldiklerinde Avrupa'ya şirin gözükmek, küreselcilere şirin gözükmek, Amerika'ya şirin gözükmek için Kıbrıs'ta bir çözüm adı altında yumuşama faaliyetleri başlattılar. Oysa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde mesela Türk Mukavemet Teşkilatı bilenler bilir. Bizzat Sayın e, rahmetli diyelim, rahmetli Rauf Denktaş'ı dinleyen birisi olarak gerçekten o dönemde üniversite yıllarımda bize konferans verdiğinde ağlamıştım. Değerli dostlar, bakın gerçekten çok önemli şeyler söyledi. Neden müdahale edildiğini, orada nasıl bir yapı oluşturulduğunu ve orada isimsiz kahramanların aslında o yetmiş dört Barış Harekatı'nda önemli rol oynayan ama isimleri belli olmayan, orada şehit olan ve yer altında Türkleri, oradaki Türkleri korumak için uğraş veren, canını ortaya koyan insanların mücadelesinden bahsetti. Söylediklerini açık açık söylemek istemiyorum. Orada Türk devleti çok büyük mücadele verdi. Sadece silahıyla değil, Mehmetçik gitti, ordumuz gitti.
Ama görünmeyen kahramanlar. Bahsettiğim bu Türk Mukavemet Teşkilatı. İşte Rauf Denktaş ruhu bu. Yani adada Türkleri kurtarmak adına yapılan harekat ve onun sonrasında adanın Türk kalabilmesi için. Adanın efendim işte Rumlarla birleşelim, efendim federasyon yapalım. Tek e, devlet olarak Avrupa Birliği'ne gidip daha iyi şartlarda yaşayalım inancını buraya yerleştiren, burada propaganda yapan bir akıl var. Bu akıl işte Yunanistan ve e, İsrail aklı. İsrailler inanılmaz propaganda yapıyor. Oradaki Türklere diyor ki bakın Türkiye size sadece efendim işte yönetim şeklini dayatıyor. Efendim işte aday dayatıyor ama sizin geleceğinizle ilgili bir şey yapmıyor. Oysa Kıbrıs'ın suyundan tutun ekonomisinden ciddi anlamda Türkiye buraya yardım yapıyor. Fakat şöyle bir hata yapıyor. Şimdi her zaman AK Parti'nin özellikle gençler üzerinde yaptığı hatayı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de yapıyor. Nedir o? Toplumu anlamıyor. Gelişmeleri, değişimi, dönüşümü, gençliği anlayamıyor. Buna göre politika üretemiyor. Kıbrıs kaynıyor. Defalarca söyledim. Kıbrıs'ı adeta oradaki gençleri, Kıbrıslıları değişim ve dönüşüme tabi tutan, adeta Rumlarla birleştirip Rumlara entegre eden istihbarat çalışmaları var. Başta İsrail olmak üzere. Ve dolayısıyla bu seçmeni konsolide etmek, konsolide etmek ve gerçekten de vatansever, milliyetçi gençlik, oradaki insanları yetiştirmek bir devlet işi. Şimdi efendim işte Tufan Er, e, Tufan efendim Erhuman daha önce başbakanlık da yapmış ve Türkiye'de okumuş, Türkiye'den giden birisi. Şimdi bu tür çalışmalar, açık net söylüyorum, devlet orada potansiyel, liderlik potansiyeli olan kişiler üzerinde çalışma yapmadıysa, devlet burada efendim yarın iktidara kim gelir kim gider bunun hesabını yapmadıysa çok büyük bir eksiklik. O yüzden şimdi öyle ya da böyle. Evet, Sayın Devlet BAHÇELİ diyor ki burada, burada katılım çok az. Bakın burada katılım çok az. Katılım oranı yüzde elli üç nokta on dokuz. Gerçekten de katılım oranı az. Ama ne olursa olsun seçime girilmiş ve isteseniz de istemeseniz de bir aday kazanmış. Peki Tufan Erhüman'a neden kızıyorlar? Devlet BAHÇELİ bunu neden söylüyor? Çünkü Tufan Erhüman, bakın federasyonu savunan, bunu savundu. Federasyonu savunan, efendim orada işte daha önce Rauf Denktaş'ın uyguladığı, çizdiği politikanın dışına çizen, çıkan, çıkmak isteyen, burada efendim işte Avrupa Birliği'nden bahseden, yani kısacası Türk Devlet, e, Türk Dışişleri Bakanlığı'nın klasik sürekli uyguladığı dış politikanın dışına çıkabileceğini ifade etti. Yani Rumlara açık ne şekilde işte e, el uzatıyor. Dolayısıyla devletin burada bir devlet derken Devlet Bahçeli'yi kastetmiyorum. Devletin bir tereddütü var. Ama ilginç olan şey şu, Bakın federasyonu savunuyor dedik. Kıbrıs'ı efendim işte tek olarak kullanıyor. Kuzey, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti değil, Kıbrıs olarak geçiyor profilinde. Bu seçimleri kazanan Tufan Er, Erhun'un. Dolayısıyla yani Rumların e, çözüm önerisine çok yakın fikirleri savunuyor. Buradan rahatsız olan bir devlet aklı olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi evet, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan çıktı, kutladı. Seçimleri kazan, kazanan Tufan Erhüman'ı kutladı. Burada görüyoruz ki Devlet Bahçeli ile Sayın Erdoğan farklı düşünüyor. Bunu söyleyeyim. Bu gerçekten devlette bir çatlak mı? Yoksa mesela koalisyon demeyelim de işte e, AK Parti ve M H P'den oluşan bu Cumhur İttifakı'nda bu bir çatlak oluşturur mu? Çünkü birbirine zıt çok önemli açıklamalar. Devlet Bahçeli açık açık dedi ki ya evet seçimleri kazanmış olabilir. Seçim kurulu da bunu onaylamış olabilir. Ama parlamento acilen toplanıp Türkiye'ye katılma kararı almalıdır. Peki böyle bir tehdit, tehlike mi var? Yani federasyon yarın böyle bir federasyon olabilir mi? İşte bu aday, kazanan aday Tufan Erhüman aday iken söylediklerini işte Cumhurbaşkanı olduktan sonra o koltuğa oturduktan sonra yapabilir mi? Açık söylüyorum arkadaşlar, yapamaz. Çünkü şunu gördüm. Yani siyasiler muhalefetteyken atıp tutabilirler. Birçok böyle marjinal fikri dile getirebilirler. Ama iktidar olunca devlet aklının ne olduğunu görürler. Kırmızı kitabın ne olduğunu görürler. Orada ne yazdığını görürler. O yüzden ben Tufan Erhüman'ın her ne kadar özellikle çevresi, bakın açık söylüyorum, çevresinde adeta Rumlar gibi düşünen çok sayıda insan var. Etkili insan var. Danışmanlar arasında, kendisine yakın basın arasında. Nitekim de Sayın Bahçeli'yi tehdit ettiler. Yani ne işin var, niye karışıyorsun kardeşim buraya? Ve Türk Büyükelçisi'nin sınır dışı edilmesini, istenmeyen adam ilan edilmesini savunacak kadar, söyleyecek kadar da küstahlaştılar. Onu söyleyeyim. Ha buna güçleri yeter mi? Yetmez. Evet, Türk, e, Türk devleti demeyelim de iktidarın ciddi yanlışları oldu. Türkiye'deki gençliğe dönük, Türkiye'deki Türkiye'nin içinde efendim eğitime dönük yapmış olduğu yanlışları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de yaptılar. Yani toplumu anlayamadılar. Toplumun değişim dönüşümünü ve Kuzey Kıbrıs Türk halkının isteklerini, taleplerini yeterince anlayamadılar. Aynı zamanda burada profili yüksek adaylar yerine profili düşük adaylar kullandılar. Evet, Ersin Tatar e, Sayın Cumhurbaşkanı'ydı. İyi niyetli olabilir ama gerçekten sorduğumda, soruşturduğumda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde böyle çok da bilinirliği ya da efendim güvenirliği ya da toplum karşılığında, ne, toplum nezdinde karşılığı olan birisi değil. O yüzden çok daha nitelikli adayları buraya çıkarabilirdik, bulabilirlerdi.
İşte Rauf Denktaş yıllarca mücadele etti. Yani bu Türk Mukavemet Teşkilatı'nın babası sayılan, kurucusu sayılan kişi. Ama bir kenara atıldı. Ben çok üzgün olduğunu görmüştüm o zaman. Çok sitem etti. Bu kadar canımızı, kanımızı ortaya koyduk ama bizi bir çırpıda silip attılar diye büyük sitemlerde bulundular. Şimdi ne olur? Yani Sayın Devlet Bahçeli ile Sayın Erdoğan'ın birbirine zıt açıklamaları ki Sayın Erdoğan kutladı. Mesela seçimler, özgür iradesiyle yapılan seçimler işte kutladı. Bundan sonra birlikte çalışacaklarını söyledi. Ve nitekim de seçimi kazan, kazanan Tufan Erhüman da açık açık dedi ki biz Türk Dışişleri Bakanlığı'nın bugüne kadar çizmiş olduğu profilin dışına çık- çıkmayız. Dış politikada tamamen Türkiye ile istişare halinde olacağız. Yani yumuşama başladı, onu söyleyeyim. Her ne kadar bakın devlet istese de, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde göreve gelen Cumhurbaşkanı istese de Türkiye'nin dışında, Türkiye'nin isteği politikası dışında bir şey yapamaz. Onu söyleyeyim. İzin vermez Türkiye. Çünkü orada ciddi sıkıntılar var. Zaten bölge şu anda bir kaosun, kargaşanın içerisinde. İsrail'in ciddi çalışmaları var. Burada ciddi yapılanma, ciddi askeri e, araç gerecin sevkiyatı ve bölge hareketli. Bu ortamda Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde seçimleri kazanana Türkiye'nin aleyhine bir şey yaptırmaz. Ama oradaki toplumu anlamamız çok önemli. Devlet Bahçeli şunu söylüyor. Diyor ki burada önümüzdeki dönemde, önümüzdeki günlerde bu yeni seçimleri yeni kazanan Tufan Erhüman'ın politika değişikliğine gidebileceği, Türkiye ile Türk politikasıyla e, ana vatanla yavru vatan e, fikir birliği e, olmayacağı, ayrışabileceği ve aynı zamanda Rumlarla bir ilişki kurabileceği, yeni bir e, anlaşma yapabileceği konusunda belli ki tereddütleri var. Ve aynı zamanda Avrupa Birliği üyesi ülkelerin bu yeni seçimleri kazanan Tufan Erhüman'ın efendim etkileyerek ya da onun çevresindeki kişileri etkileyerek ve özellikle bakıyorum Rum kesiminden de tebrik etmeler başladı ve oradaki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkını, gençliğini daha da radikalleştirerek Türkiye'den ayırma, Türkiye'den uzaklaştırma ve Yunanistan'la birleştirerek tam bütün Kıbrıs, yani e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yok sayıp efendim Kıbrıs'ı bir federasyon halinde NATO'ya sokmak. İşte o zaman Türkiye için en büyük tehdit ve tehlike olur. Dolayısıyla buradaki Yunanistan ve aynı zamanda e, İsrail, diğer batılı ülkelerin çalışmaları hızlanır. Ve Türkiye'yi karasına hapsederler. Yani efendim işte o mavi vatan dediğimiz e, ve birçok noktada da bunun önlemini aldığımız o coğrafyayı, o enerji hatlarını bizlere vermezler. Buna çok dikkat etmek lazım. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.